Verdi. Bugüne kadar uluslararası platformlarda yapmış olduğu tüm konuşmalarda daha adil bir dünya için e, şeklinde başla, başladı konuşmasına ve e, dünyanın beşten büyük olmadığını tekrar vurguladı. Bu süreç içerisinde Kıbrıs'ta, e, Lübnan'da, e, biliyorsunuz e, Ukrayna'da olan savaşların durdurulması, e, Kıbrıs'la ilgili önemli e, bir açıklama yaptı. Özellikle federasyon işlemi bitmiştir. Orada e, iki devlet vardır ve bunun sayılmasıyla alakalı. Doğu Akdeniz'in barış e, ve istikrarın, Doğu Akdeniz'e barış ve istikrarın getirilmesiyle ilgili e, başlıklarda bulundu. E, hiçbir şekilde e, dini e, olgulara, objelere ne Hristiyanlıkta, ne e, Yahudilikte, ne de İslamiyet'e karşı yapılan bu kirli e, durumların, yani son zamanlarda yaşadığımız saldırıların durdurulması gerektiğini söyledi ve akabinde de Birleşmiş Milletler e, Genel Kurulu toplantısındaki e, hitabı tamamlandı. Bunun neticesinde biz de sizlerle beraber bir yayın yapalım istedik. Bu yayınımızı esasında e, şeyden görüyorsunuz, e, başlıklarına bakıyorsunuz. Başlıklarda ilgili e, E Y T'den emekli çalışanların çilesiyle alakalı e, durumumuzu görüyorsunuz. Bu başlığımız esasında boşuna atılmış bir başlık değil. Biraz sonra detaylarına da gireceğim. Çünkü e, O V P ile beraber açıklanan e, özellikle sosyal güvenlik alanındaki iş hayatındaki e, birçok e, konunun değişeceği e, ortaya çıkmıştı. İstihdamın arttırılması, e, çalışanla alakalı yeni düzenlemeler, emeklilerle ilgili düzenlemelerin getirileceği mesajı verilmişti. Tabii iki bin yirmi dördün son çeyreği, iki bin yirmi beş yılındaki e, çalışmalar ortaya kondu. Şimdi e, yeni bir işlem çıktı. E, genel sağlık sigortası borcuyla alakalı. Ama e, öncelikle e, bizim istihdam politikalarımızı veyahut da e, eğitim sistemimizle beraber e, kalifiye eleman yetiştirme ihtiyacımızın giderilmesi gerekiyor. Özellikle gençlerle alakalı çok önemli projelerin ortaya çıkartılması gerekiyor. E, çünkü gençler baktığımız zaman e, bir iş yerinde çalışma, uzun vadede bir istikrar e, işlemi gösterme gibi bir durumdan yoksunlar. Çünkü e, emeklilik yaşı altmış beş, e, altmış beş olduğu için de on sekiz yaşında işe giren vatandaşın altmış beş yaşına kadar yaklaşık kırk kırk beş sene e, çalışma gibi bir derdinin olmadığını görüyoruz biz. Bunlar önemli noktalar. E, gençler özellikle biliyorsunuz seksen bir ilde üniversite açıldı. Bu üniversite açılmalarının eğitim sistemimizde veyahut da çalışma hayatımızda herhangi bir kazanımı olmadı. Sebep de niye? Çünkü e, Özellikle eğitimle alakalı üstadlar e, seksen bir ilde açılan e, üniversitelerin e, eğitimin kalitesini düşüreceğini, ayrıyetten ileriki zamanlarda yani uzun süre içerisinde e, ara eleman, kalifiye elemanın bulunamayacağına yönelik de neler yaptığı açıklamalarda bulundu. E, bu e, neticede şimdilerde konuşulan çok önemli bir işlem var. dört artı dört artı dört sisteminin e, kaldırılması, yine eskisi gibi beş artı üç yani e, zorunlu olarak e, ilkokul ve ortaokul eğitiminin alınması, onun arkasından da e, sistemin e, ya çalışmaya ya da okuyacaksa, başarılıysa gencin e, lise ve üniversite hayatını devam ettirmesine yönelik bir e, sisteme tekrar geçileceğiyle alakalı bir e, söylemde bulunuldu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Ki bu da bunu da destekliyorum çünkü <clears throat> şu andaki sınav sistemini ve ya da e, işte dört artı dört artı dört sistemde e, hem anne ve babaya hem de çocuğa bir e, ya, e, at yarışı sistemini, e, dünyaca paranın özel derslere, e, kurslara, dershanelere gitmesi sistemini desteklemiyorum. Özellikle baktığımız zaman liseye geçiş sınavı içerisinde e, bütün illerde Fen ve Sosyal Bilimler Lisesi'ne gitmek için çocuklar yarışıyorlar. Halbuki baktığımız zaman il genelinde yüzde birlik dilime girmesi de gerekiyor. Bütün e, çocuklarımız, ortaokuldan liseye geçecek olan çocuklarımız e, sınavlar, sınav hazırlığı için özel dersler, kurslar e, gibi e, bir dünya para harcanıyor ve akabinde ne oluyor? E, yine e, düz lise ya da meslek lisesi gibi e, liselere yönlendiriliyor. Çünkü e, birçok ilde bir tane ya da iki tane fen lisesi ya da sosyal bilimler lisesi var. Bu da e, çok önemli bir konu Türkiye için. Bu sistemin değişmesi gerekiyor. Ve e, baktığımız zaman birçok dünya ülkelerinde ortaokul ve lise döneminde çocuğu mesleğe yönlendirme e, gibi bir işlem var. Tabii üniversiteye gidecek olan çocuğu da engellemiyorlar. Ne, ne yapıyorlar? Dediğim gibi bazı dünya ülkelerinde de e, üniversite eğitimi alan çocuk, genç, e, sigortası başlayarak devam ediyor. Ve bu da e, kişinin e, diplomalı, yani gençlerin diplomalı işsiz ordusunu e, ortadan kaldırmış oluyor. Lise hayatından, e, lise hayatı içerisinde bir mesleğe yönlendirmesi gereken e, genç, ya da başlayalım örnek verelim mesela. E, Hasan diyelim. Hasan e, on iki yıllık e, eyt, zorunlu eğitim hayatı boyunca herhangi bir meslek öğrenmiyor. E, daha sonra bir üniversite e, sınavına girecek. E, üniversite sınavında tercihle alakalı bakıyor. Son e, yılların revaçta bir bölümünü yazıyor. E, revaçta bir bölümüne gittiği zaman ama o, o mezun oluncaya kadar o e, revaçta olan e, meslek dalındaki e, kota dolmuş oluyor. Çıktığı zaman bu konuyla ilgili iş bulamıyor. Ve yirmi iki yirmi dört yaşına gelen Hasan ya askerlikti, polislikti e, ya da devlet kurumu gibi kurumlarda çalışmak için uğraşıyor. Bunun neticesinde tabii burada da kısıtlı bir e, alan olduğu için, alınacak kişilerin sayısı e, belli olduğu için birçok e, gencimiz işsiz olarak, diplomalı işsiz olarak ortalarda geziniyor. Bunu ortadan kaldırabilmek maksadıyla özellikle e, lise zamanında bir mesleğe, işte hangi meslek olursa olsun e, baktığımız zaman vat, meslek liselerimizde elektrik, elektronik, bilgisayar, mekatronik, programlama, ma- makine, motor, ağaç işleri, turizm, aşçılık ve benzeri birçok e, dal veriliyor. Bu meslek liselerinin de o iş kolunun, iş dalının yanında ya da içerisinde oluşturulması gerekiyor. E, Man fabrikasında çalışmıştım bir dönem. E, bu e, fabrikanın kendisine ait bir lisesi var. Bu lisesindeki e, başarılı öğrencileri üniversiteye gönderiyor ki lise zamanında e, rotasyona tabi tutmak suretiyle ne yapıyor? E, öğrencilerini fabrika içerisinde birçok dalda çalıştırıyor, e, haftada iki ya da üç gün. Bu önemli bir nokta. E, dediğim gibi özellikle gençlerimizin istihdama katılabilmesi için daha genç yaşta e, çalışmayı sevdirebilmek için bu işlemler gerçekleştirilmesi gerekiyor. Özellikle e, sosyal açıdan baktığımız zaman bir yozlaşma var. Ne yozlaşması var? Sosyal medya. Yani hiçbir iş bulamayan e, gencimiz sosyal medya fenomeni olabilmek maksadıyla e, işte YouTuber diyorlar e, ya da influencer diyorlar. Bu e, dallara gitmeye çalışıyor. Tabii burada da bir istikrar yok. Bu, bu sefer e, gündemde kalabilmek için abuk sabuk birçok içerik üretiyorlar ve böyle böyle toplumsal bozulmalar ortaya çıkıyor. Bunların da önüne geçebilmek maksadıyla çok e, kuvvetli bir milli eğitim e, sisteminin getirilerek ve bu milli eğitim sisteminin de çalışmaya sevk edecek bir işlem gerçekleştirmesi gerekiyor. Hasan, e, Ayşe, Fatma, e, Hüseyin fark etmez. İsimler ne olursa olsun e, yirmi iki ile yirmi beş yaşı arasında e, gençlerimiz üniversiteden mezun olduktan sonra iş bulamama halindeler. E, bunu önlemek maksadıyla yirmi beş yaşında bir işsiz ordusu oluşturmamak maksadıyla öncesinden on iki on üç yaşlarında bunların önleminin alınması ve e, bir an önce istihdam politikalarının milli eğitimle birlikte e, birleştirilmesi gerekmekte değerli e, takipçilerimiz. Düşüncem bu. Sizler de düşüncelerinizi yazabilirsiniz. E, teşekkürler e, katılım sağlayan e, vatandaşlarımız için. Gülizar Macit gelmiş, e, Mürsel Yıldız gelmiş, İsmail Yılmaz gelmiş, Kemal Harman gelmiş, Şükran Altun gelmiş. Teşekkür ederim katılımlarınız için. Sorularınızı ve yorumlarınızı okumaya devam edeceğim. E, sizler de beğenilerinizi, e, Ve paylaşımlarınızı unutmayınız. E, programımızla ilgili paylaşımlarınız bizim için çok önemli. Beğen, beğeniniz de çok önemli. Bunu da e, hem beğenip abone olup paylaşırsanız daha fazla da kişiye de ulaşma imkanı sağlayabiliriz. Evet, canlı yayındayız bugün. Sosyal güvenlik alanında konuşacağız. Özellikle e, girişgahı gençlerimizle yapmak istedim ki çünkü önemli nokta e, başka bir işlem daha var ekonomiyle ilgili. Ekonomi üç e, şeyle bir. Birincisi nüfus artışı. İkincisi mevcut nüfusun verimli olarak üretmesi. Üçüncüsü de borçlanma ya da para basma diyorlar. Şimdi e, bir ekonomist ol, olma işlemim yok. Yani tamam, iktisat bitirdik ama e, baktığımız zaman nüfus yaşlanmaya başladı, Türkiye nüfusu. iki bin elli yılından sonra Türkiye nüfusu negatife doğru bir seyir haline, gel-, haline geçecek. seksen beş milyonluk şu andaki nüfusumuz iki bin yüz yılında yetmiş beş milyona düşeceği hesaplanıyor. Bu borçlanarak para basmak ekonomiyi sağlam temellere oturtturmamıza göre, e, oturtturamadığımıza göre, yani borçlanma ve para basmayla ne yapamıyoruz? E, para bolluğu e, illaki satın alma gücünde veyahut da e, satın almayı kolaylaştıracak bir işlem olabilir ama ileriki aşamalarda paranın değersizleşmesi daha sıkıntılara, e, özellikle yurt dışında e, alım satımlara, yurt dışına gitme işlemlerine ya da e, e, paranın bolluğu belli bir zaman sonra kısır döngüye girmekte ve ekonomiyi olumsuz etkilemekte. Bu, <laughs> bunun neticesinde e, nüfusumuzu da arttıramadığımıza göre şu andaki elimizde verimli olan e, nüfusu da verimli olarak kullanmamız lazım. Yani e, ne denir buna? E, katma değer üretecek e, işlemler yapmamız, üretmemiz gerekiyor. Bu üretimin neticesinde de bizim istihdam politikalarımızın oluşması gerekiyor. Hasan, Hasan'la Ayşe'ye de doğru bir yönlendirme, doğru bir politikalarla iş hayatına istihdama, istihdama sokmamız gerekiyor. E, ne yaptık biz? Bir E Y T denilen bir işlem çıkarttık. Genel Sağlık Sigortası e, kanunumuzu, yani beş bin beş yüz on sayılı e, sosyal sigortalar ve genel e, genel sağlık sigortası kanunumuzu tamamen bozduk ve bir işlerliğini yitirdik. Şu anda on altı milyon beş yüz bin lira, beş yüz bin civarında e, emeklimiz var. on altı milyon beş yüz bin emeklimizin içerisinde iki milyonu E Y T'li, E Y T kapsamında. Bu E Y T'lerin de yüzde altmış civarındası e, çalışmaya da devam ediyor. Şimdi bu önemli bir nokta çünkü istihdam e, konusuna baktığımız zaman e, hem emekli aylığı alan bir grup var ve e, emekli aylığı alan grup o işi bırakmıyor, e, çalışmaya devam ediyor. E, sonradan gelen, e, geriden gelen kişiler kesinlikle bu iş dallarında e, ne yapamayacaklar? İş e, imkanı bulamayacaklar ve açıkta kalacaklar. Bununla alakalı dediğimiz gibi hem emekli aylıklarıyla alakalı hem de e, çalışmayla ilgili çok önemli düzenlemelerin gelmesi gerekmekte. Şimdi e, Halil Uçkun çalışma yasağının kalkmasını bekliyoruz demiş. E, şimdi biz <laughs> başka şeylerden bahsediyoruz. E, onlara geliriz. E, Şükran Altın doksan yedi girişim üç bin altı yüz prim var. elli yaşındayım, emekli olamadık demiş. üç bin altı yüz primden elli yaşında emekli olamazsınız doksan yedi girişinden. E, çünkü o mevzuat E Y T ile birlikte değişmedi Şükran Hanım. E, ne yapılması lazım? E, elli sekiz yaşının beklenmesi lazım. Kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış, üç bin altı yüz günden. Evet, geleceğim sıralarınıza, yorumlarınızı yapmaya, e, sorularınızı sormaya devam ediniz. Lütfen bu arada da beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayınız. beş bin, Metin Özdemir demiş, beş bin beş yüz ona tabi emekli olmuş memurum. Meclisten herhangi bir yasal düzenleme çıkmaz ise yüzde otuz maaş kaybım benim gibi olanlar da yaşayacak mı? Hayır. Devlet memurlarıyla alakalı bir maaş kaybının olmadığını daha önceki programlarımızda söyledik. Önceki programlarımızda seyredebilirsiniz. Hem canlı yayında hem de e, bu yüzde otuzluk maaşla alakalı, artışlarıyla alakalı e, devlet memurlarının durumlarını anlatmış olduk değerli takipçilerimiz. Şimdi gelelim e, bugünün önemli konuların içerisinde E Y T'li olanlarla alakalı, E Y T'li olup da çalışmaya devam edenlerle alakalı genel sağlık sigortası primi de ödeyecekleriyle ilgili bir e, haber çıktı. E, tabii bu daha meclisten geçme, o düzenleme herhangi bir e, kanun olayına girmedi ama e, Çalışma Bakanlığı e, ve Maliye Bakanlığı orta vadeli planın kapsamında e, özellikle sosyal güvenlik destek primine tabi olan ve e, E Y T'den emekli olmuş vatandaşlarımızdan ilaveten bir genel sağlık sigortası primi keseceği konusunda bir çalışmanın olduğu söylendi. Tabii bu plan e, devreye girer mi girmez mi? Bunun hukuki sorumlulukları nelerdir? Biraz sonra konuşmuş olacağız. Şimdi öncelikle biliyorsunuz e, on dokuz sıfır üç iki bin yirmi üç tarihinde e, çıkan bir genelgeyle, genelgeyle beş bin beş yüz on sayılı kanuna geçici bir doksan beşinci madde eklendi. Bu E Y T kapsamında emekli olanların en son çalıştıkları özel sektör iş yerlerinde e, çalışmaya devam etmeleri e, kuralına tabi olarak sosyal güvenlik destek primine tabi olarak çalışabileceklerini, yani sosyal güvenlik destek primi ödeyerek çalışabilecekleriyle ilgili bir düzenleme. Akabinde işveren hissesinden beş puanlık bir kısım e, tenzilatlı, hani hazine, hazineye de karşılayacak şekilde bir e, genelgenin içerisine madde yerleştirildi. Burada e, İşveren eğer E Y T'li bir çalışanı devam ettirirse çalışmasına hazine tarafından beş puanlık bir kısmını ne yaptı? Devlet tarafından karşılayacağına ilgili mevzuat. Bu e, mevzuat ne zaman değişti? iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde e, vergi düzenlemesiyle çıkan bir kanunla beraber ne yapıldı? Bu madde iptal edildi ve artık devlet katkısının e, olmayacağı e, bir iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden sonra e, devlet katkısının kaldırılacağı, yani yüzde beşlik bir kesintinin kaldırılacağı söylendi. Yani bu ne demek oluyor? Bir işverene, bir işverene E Y T'li çalışanın e, maliyeti yirmi dört bin dokuz yüz üç virgül on bir T L'ye çıkmış oldu. Daha öncesinde bin liralık bir tenzilatla beraber yirmi üç bin dokuz yüz e, lira civarında bir şeydi. Şimdi yirmi dört bin dokuz yüz üç liraya çıktı ve şu anda E Y T'li olarak çalıştırılan kişi aynı bir işçi çalıştırılmış gibi bir işlem içerisinde. Tabii bu kesilmedi. E Y T'li e, emekli olmaya devam ediyor. E, günlerini, primleri doldurduğu e, süreç içerisinde emekli olmaya devam ediyor. Bunun neticesinde e, çalıştığı iş yerinden de ayrılmıyor. Tabii istihdama katkı sağlaması maksadıyla baktığımız zaman da e, yeni işçilerin, yeni e, istihdamın oluşabilmesi için bu E Y T'lilerin de iş yerinden ayrılması gerekiyor. Buna da şimdilik yeni bir işlem getirdiler ve genel sağlık e, primi alınacağıyla alakalı. Zaten bir kişiden çalışma hayatı boyunca devlet, yani ya da Sosyal Güvenlik Kurumu genel sağlık sigortası primi kesiyor zaten. Genel sağlık sigortası primi demek e, kişinin <clears throat> öncelikle e, iş hayatı boyunca, hayat, sa- sağlık hayatı boyunca ne yapıyor? Bir prim oluşturuluyor. Bu prim e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na veriliyor. Bunun bir kısmı e, emekliliğine, bir kısmı da sağlık hizmetlerine gidiyor. Genel sağlık sigortası işleminin e, ötesinde, ötesinde e, kişi emekli olduktan sonra herhangi bir prim yatmadığı için de bu daha önce çalışma hayatı boyunca kesilmiş primler, e, primlerden sağlık hizmeti alıyor. Şimdi bir emekli, E Y T olarak bakmayalım. Bir emekli genel sağlık sigortası primleri çalıştığı anda kesilmiş ve akabinde emekli olmuş. Ee, bu kişi zaten sağlık yardımından faydalanmak zorunda. Sağlık işlemlerinden faydalanmak e, zorunda ki daha öncesinden prim ödendi. Tekrar tekrar bir genel sağlık sigortası primi kesilmesi bu hukuksuz bir işleme tekabül eder. Bu genel sağlık sigortası primi şu anda ne kadar? En düşük düş baktığımız zaman e, altı yüz T L. Yani bu iki bin yirmi dört e, yılı için altı yüz T L. Genel sağlık sigortası priminin tekrar o emekliye mal edilmesi ya da tekrar ödettirmeye çalışılması tamamen İslam politikasının e, daha kalıcı hale getirmesi için yapılan bir önlem diye düşünüyorum. Ama bu e, haliyle, bu anlatılan haliyle e, kanun olarak torba yasada geçer mi? Zannetmiyorum geçebileceğini. Çünkü dediğimiz gibi bir emeklinin e, aylığından zaten ne kesilemez? E, bu tür işlemler kesilemez. E, çalıştığı yerden kesilmeye kalkılırsa bununla ilgili bir kalem yok. Ama zaten sosyal güvenlik destek priminin içerisinde e, kişinin çalışma anında e, hastalık, e, iş, meslek hastalığı, e, analık şey, e, rahatsızlıkları gibi, analık sigortası gibi primler zaten işin içerisinde kesilmekte. Sosyal güvenlik destek primi. E, işveren ve işçi altı bin dört yüz lira civarında bir primi de Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödüyor e, şu anda hali hazırda. Bir de genel sağlık sigortası işlemi eklenirse, altı yüz liralık bir işlem daha eklenirse bir e, çalışandan ve emekli olmuş, E Y T'li olarak e, emekli olmuş çalışandan yaklaşık yedi bin lira bir primin kesilerek Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kasasına geçecek anlamına gelmekte. E, bu e, imkansız bir nokta. Bunu da e, açık ve net söyleyeyim. Çünkü hukuken e, bu mevzuata aykırı. Sen çalışma esnasında, çalışma hayatı boyunca yirmi yıllık, yirmi beş yıllık süre içerisinde zaten genel sağlık sigortası primi kesmişsin bu kişiden ve sistemine aktarmışsın. Bir de emekli olduktan sonra bu primi kesmeye devam edeceğim der isen zaten e, olay çok daha farklı noktalara gidecektir değerli takipçilerimiz. Evet, şimdi e, bize yeni bağlanan vatandaşlarımız için özellikle söyleyelim, söyleyelim. E Y T'den emekli çalışanların e, çalışanlarla alakalı yeni bir düzenleme e, şu anda konuşuluyor, bir çalışma var. Sosyal Güvenlik Kurumu ve Hazine ve Maliye Bakanlığı arasında. Bunun sebebi de orta vadeli planda istihdamla alakalı yeni bir düzenlemenin e, oluşturulacağı, e, çalışma hayatına yönelik yeni düzenlemelerin geleceği. Bu düzenlemeler eşliğinde de e, özellikle E Y T'den emekli olmuş, emekli e, olmuş ve çalışmaya devam eden yaklaşık iki milyon vatandaşımız var. Çalışmaya devam eden kişilerin kişilerden de e, ekstradan genel sağlık sigortası e, priminin kesileceğiyle ilgili sabahleyin haberlerini aldık. Bu çalışmaların olduğu haberini aldık. Ancak ve ancak burada baktığımız zaman zaten dediğimiz gibi sosyal güvenlik destek primi kesiyorsun. Ee, sanki bir çalışanmış gibi daha öncesinde işverene yüzde beş hazine desteği sağlıyordun. Onu da kaldırdın iki Ağustos'ta. Ardından e, şimdi çalışana, çalışandan tekrar bir genel sağlık e, primi kestiğin anda bu işlem e, büyük bir ihtimal mahkemede biter diye gözüyle bakıyoruz. Neden? Çünkü genel sağlık sigortası primi çalışandan o yirmi yıllık yirmi beş yıllık süre içerisinde kesiliyor. Emekli olduktan sonra da sağlık hizmetlerinden bu kişiler faydalanıyor. Bunun kanunu bu şekilde ve bu kanunu da tamamen değiştirip e, çalış, E Y T'li olup çalışandan ayrı, normal çalışandan ayrı e, bir prim işlemi gerçekleşme imkanı olmaz. altı bin dört yüz lira zaten bir prim kesilmiş durumda. Evet, bununla ilgili yorumlarınızı alayım. Akabinde zaten canlı yayınımızı pek fazla uzun tutmayacağım. E, biliyorsunuz canlı yayınımıza şeyle başladık. E, Cumhurbaşkanımızın e, Birleşmiş Milletler e, konuşmasıyla başladık. İletişim Başkanlığı da bunu yayınladı. E, özellikle e, Gazze, Filistin üzerinde İsrail e, arasındaki olan savaşta, kınadığımız savaşla alakalı oradaki e, ölen çocukların, kadınların e, durumlarını anlatarak başladı. Ardından bütün dünyadaki savaşların durmasıyla ilgili e, mesajlar verdi. E, bölgenin istik-, istikrar içerisine girebilmesi için silahların e, iptal edilmesi, yani silah, silahsızlanma olayına girilmesini anlattı. Dünyanın beşten büyük olduğunu anlattı. Tabii e, on dört seferdir aynı şeyler konuşuluyor ancak e, geçen Amerika'nın bir açıklama, Amerika'da Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin açıklamasıyla baktığımız zaman e, biz diyor veto hakkımızı Amerika'nın çıkarları doğrultusunda kullanıyoruz ve bunu da açıklamaktan çekinmiyorum diye söyledi. Yani e, bu veto hakkı sahip beş tane ülke e, kendi çıkarlarını gözeterek Birleşmiş Milletleri yönetmekteler. Bunu da e, zaten kimse kabul etmiyor ama Birleşmiş Milletler'den çıkarak da herhangi bir işlem de yapılamıyor. Özellikle uluslararası toplumun Birleşmiş Milletler e, prensipleri çelişir şekilde e, hareket etmesi çok önemli, manidar bir işlem. E, bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Bunlarla alakalı da dediğimiz gibi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan dile getirdi. Bununla başlamıştık e, yayınımıza. Ardından da gençlerimizin istihdam işlemleri ve e, E Y T'den emekli çalışanların çilesi, çilelerini anlatmakla devam ettik. İnşallah bu mevzuat sadece çalışma üzerinde kalır, e, meclise de gelmez. Gelirse de çok büyük e, sıkıntılar oluşur. Zaten alınan on iki bin beş yüz lira en düşük. E, E, geri kalan asgari ücrete baktığımız zaman on yedi milyonluk bir asgari ücretle çalışıyor bu kişiler. E, e, hanesine giren paranın içerisinden altı yüz lira daha ne yapacak? E, Sosyal Güvenlik Kurumu'na haksız bir şekilde vermiş olacak. Bunun da önüne geçilmesi gerekmekte değerli takipçilerimiz. Bize ayrılan süre demeyelim. E, biliyorsunuz salı günleri çok fazla uzun uzadıya bir e, görüşme yapmıyorum bu konuyla alakalı. E, sadece ufak ufak bilgiler vermeye çalışıyorum sizlerle. Perşembe günü de tekrar bir yayınımızda veyahut da videomuzda görüşmek üzere diyorum. Saygılar sunuyorum sizlere.